Aşı poşetini ne zaman almalıyız? Bunları altı, yedi, sekiz Mayıs'ta yapmışız aşılarını. Bugün on altı Temmuz iki bin yirmi beş. Bugün de bak sürgünlerimiz bir metreye geçmiş. Poşetimizi, alttaki strecimizi alıyoruz arkadaşlar. Buna beş tane kalem takmışız. Bir tane kalemimiz tutmamış. Poşetlerimize sağa sola atmıyoruz. Şöyle üzerine bir taş koyalım uçmasın. Bu niye tutmamış arkadaşlar? Bu da tutmuş aslında da. Niye açılmamış? Kaynama yapmış arkadaşlar. Bakın. Açılmış, kurumuş.
Bunu söküp alacağız mı kalacak?
Yok, duracak abi. Kaynamış zaten orası. Doldurarak gelecek burası.
Evet.
Bakın şimdi bura buradan kallus oluşturmuş. Eğer bu tutmamış olsaydı kalemden onu da normalde bu bırak çıkardı.
Çıkardı değil mi? Hı.
Tutmuş herhalde, ağlama yapmış da olabilir bir tanesi.
Anladım.
Ondan dolayı buna su değmiştir. Bu kurumuş, açılmamış. Diğerlerinde herhangi bir sıkıntı yok. Bunu da bıçağımıza böyle alıyoruz. Buralardan çok çıkar daha. Buradaki toprak kendi dökülene kadar dökmüyoruz arkadaşlar. Biz müdahale etmiyoruz toprağa. O duracak. Çünkü kallusu rahatlıkla kapanmasına yardımcı oluyor toprak biraz daha. Şimdi burada bağlarken bunların hepsini bir arada değil de tek tek bağlamamız gerekiyor.
Tek tek.
Yani buna bir tane herek de yetmiyor zaten. Buna bir, bir tane daha herek lazım ve boyları bu kadar daha lazım arkadaşlar.
Şuraya bir tane daha almak gerekiyor.
Yani bundan sonra daha bu bir metreden daha fazla çok rahat büyüyecek. En az iki metre büyür.
Ama şimdi bu biraz daha yukarı çıktığında şunlar dallandığında buna zarar vermez mi bunlar?
Yok, o zaten şey yapmaz abi. Şimdi bunu bağlayacağız hepsini. Şimdi araya düğüm attıkça bak. Düğüm atıyoruz ya.
Evet.
Bu buna vurmaz zaten. Buna düğüm attım yine vurmayacak buraya.
Evet.
Hepsini mesela at, atıyorum, bunun üzerine bir metre daha herek ekledik. Herek yetmesi en son ucunu birbirine toplayabilirsin. Ama öbür türlü böyle yaparsan, bakın şimdi bunu içeri bükülmüş. Bu da bükülmüş, bu da bükülmüş. Yarın öbür gün dal oluştururken olmuyor. Şimdi ağaç yaşken eğilir diyor ya. Şimdi bunu yaşken eğiyorsun da yarın kuruduğumuz, odunlaştı bu eğilmiyor. O zaman zor oluyor. O yüzden buna en kısa zamanda bir tane herek dikmeniz gerekiyor.
Bunlara birer tane daha atmak lazım.
Birer tane atarsan iyi olur.
İkili aşılara o zaman bir tane, dörtlülere iki tane diyor.
İki kalem takılanlara, şimdi burada iki kalem taktığına bir tane, üç kalem taktığına iki tane.
Abi bu bunlar ben bir daha bundan koymayacağım. Bunlar bir şekilde tutmuyor ya.
Abi işte bunu bağlayamamışsınız şurayı.
Rüzgar.
Yok. Bunu şimdi siz bağlıyken bağlayamamışsınız. Bak bunu buna eğer şu balya ipini, tamam mı? Soğancı düğümü diye düğüm var. Böyle bir sımsıkı atsaydın hiçbir şey olmazdı. Bu normalde biz ağaçlara bağlarken hep bağlıyoruz böyle. Bu yuvarlak olsun fark etmiyor. Bunu sen sımsıkı bağlayamadığınızdan olmuş o.
Ama dikkat edin ki şeyi devirmesin abi.
Bugün çok şey varmış rüzgar.
Bugün çok rüzgar vardı. O yüzden
Halıları falan bütün almış atmış orada, baksana yıkadığımız şeyler.
burada iki yüzün üzerinde aşı yaptık arkadaşlar. Maşallah hepsi de güzel. O suladığına tutmuş abi.
O <laughs> tutmadı falan demiştik ya.
Evet.
Sonradan göz vermeye başladı bak, canlanmaya başladı suladıktan sonra o.
Maşallah. Arkadaşlar işte şunu hep söylüyoruz. Aşıyı sulamıyoruz. Aşıyı niye suluyoruz? Sadece Temmuz'a doğru aşılarınız açılmadıysa, aksi bir durum olup da sularsanız böyle açılıyor. Mesela şunu bir gösterelim.
Ben onu kurudu zannediyordum ama baktım şey yaş. Sonra da sonra birisi canlandı yani, o yaşlık devam etti.
Kalemler yaşsa, açılamıyorsa yani onu sulayabilirsiniz. Onun haricinde sulama yapmıyoruz. Bunu sulamıştık arkadaşlar. Bakın. O da çok güzel olmuş.
Evet.
Bu.
Evet.
Ağacımız kurtulmuş oldu.
Bu da herhalde kışa kadar kendini pişirir.
O pişirir abi, çabuk pişer. Onda sıkıntı olmaz. Çabuk büyür. Suya doğru pişer.